Bu videoda size mükemmelliğe olabildiğince yakın 7 SUV göstereceğim. Hadi başlayalım. 7 numara, Subaru Forester. Subaru Forester, piyasadaki en kapsamlı SUV'lerden biri olarak kabul edilir ve bu haklı bir üne sahiptir. Consumer Reports'a göre, 100 üzerinden 82 gibi mükemmel bir güvenilirlik puanı alarak kompakt SUV sınıfında 27 rakip arasında lider konuma yerleşmiştir. Bu hiç de küçümsenecek bir başarı değil. Ancak Forester güvenilirlikten çok daha fazlasını sunuyor. Pratiklik ve güven düşünülerek tasarlanan bu araç, hem aileler hem de maceraperestler arasında favori bir araç. Subaru'nun standart 4 tekerlekten çekiş sistemi, ister yağmurlu, ister karlı, ister zorlu arazi olsun, her türlü hava koşulunda güven sağlıyor. Buna mükemmel yakıt ekonomisini de ekleyin, şehir içi 25 mpg bölü kilometre. Forester'ın prestijli IIHS en iyi güvenlik ödülü de dahil olmak üzere sürekli olarak en yüksek güvenlik derecelendirmelerini alması şaşırtıcı değil. Sonuç olarak, Subaru Forester, güvenlik, güvenilirlik ve yakıt ekonomisini etkileyici bir pakette bir araya getirerek, pratik ve yetenekli bir SUV arayanlar için ideal bir seçim haline getiriyor. 6 numara, Toyota Highlander. Toyota Highlander, güvenilirlik konusundaki itibarı sayesinde rekabetçi SUV segmentinde kendine yer edinerek birçok Amerikalı aile için popüler bir tercih haline geldi. Consumer Reports, Highlander'a 5 üzerinden 5 güvenilirlik puanı verdi ve neden en güvenilir SUV'lerden biri olarak kabul edildiğini anlamak kolay. İç huzuruna önem veren sürücüler için Highlander beklentileri karşılıyor. Ancak güçlü yönleri güvenilirlikle sınırlı değil. Performans açısından birçok versiyonu yüksek puanlar alarak, fiyat performans oranı ve sürüş deneyimi açısından 5 üzerinden ortalama 4,8 puan alıyor. Sürücüler, Highlander'ı genellikle yumuşak yol tutuşu, konforlu sürüşü ve özellikle hibrit versiyonunda etkileyici yakıt ekonomisi nedeniyle övüyor. Hibrit, mükemmel bir ortalama 35,5 mpg yakıt tüketimiyle, uzun yolculuklar veya günlük işler için yakıt konusunda bütçenizi zorlamadan harika bir seçim. Yaklaşık 35 bin dolarlık başlangıç fiyatıyla Highlander, güvenilirliği ve sunduğu özelliklerle rekabetçiliğini koruyor. İçeride geniş bir alan ve her sürüşü zenginleştiren eksiksiz bir modern güvenlik özellikleri yelpazesi mevcut. Ayrıca, 5 üzerinden 5 kullanıcı memnuniyeti puanı almış olması, muhtemelen diğer binlerce kullanıcı gibi direksiyon başında heyecanlanacağınız anlamına geliyor. Güvenilirlik, performans, konfor ve güvenliği bir araya getiren bir SUV arıyorsanız, Toyota Highlander'ı yenmek zor. 5 numara. Kia Telluride. Kia Telluride, güvenilirlik, değer ve günlük pratikliğin başarılı birleşimi sayesinde SUV dünyasında kendine yer edindi.
J-5 100. Power'a göre, 100 üzerinden 83 gibi mükemmel bir güvenilirlik puanına sahip ve bu da onu benzersiz bir sınıfa yerleştiriyor. Consumer Reports ayrıca, öngörülebilir güvenilirlik kategorisinde 5 üzerinden 5 puan vererek, dayanıklı ve güvenilir bir SUV statüsünü doğruladı. Bu rakamlar, Telluride'in sadece şık bir otomobilden daha fazlası olduğunu, uzun ömürlü bir araç olduğunu kanıtlıyor. Bütçeyi sarsmayacak, ferah ve konforlu bir SUV arayan aileler, Telluride'ı yaklaşık 37 bin dolarlık başlangıç fiyatıyla oldukça uygun bir seçenek olarak görecekler. Bu fiyat, sunduğu geniş özellik yelpazesiyle daha da cazip hale geliyor. Kelley Blue Book, Telluride'ı, olağanüstü kullanıcı memnuniyeti ve yüksek kalitesiyle düzenli olarak en iyi satın alma ödülüne layık görüyor. Nitekim Telluride sahiplerinin %66'sı, aracın yaygın popülaritesinin bir kanıtı olarak ona mükemmel 5 yıldız veriyor. Telluride, kazaları önlemeye ve onarım maliyetlerini en aza indirmeye yardımcı olan gelişmiş sürücü destek teknolojileriyle donatılmış, güvenli bir seçimdir. Yüksek ikinci el değeri, onu rakiplerinden ayırarak, şimdilik harika bir SUV olmasının yanı sıra, uzun vadede akıllıca bir yatırım da yapar. Tüm bunlar göz önüne alındığında, Kia Telluride'ın aileler ve gezginler için popüler bir tercih haline gelmesi şaşırtıcı değil. Sadece bir SUV değil, her türlü macera için güvenilir bir yol arkadaşı. 4 numara. Hyundai Palisade. Hyundai Palisade, performans, güvenilirlik ve genel değerin cazip bir kombinasyonuyla kalabalık SUV pazarına güçlü bir giriş yapıyor. J500. Power, 100 üzerinden 81 gibi sağlam bir güvenilirlik puanı vererek, sizi nadiren yarı yolda bırakan bir araç olarak konumunu sağlamlaştırdı. Consumer Reports da bunu destekleyerek, öngörülebilir güvenilirlik için 5 üzerinden 4 puan veriyor ve minimum bakım ihtiyacını vurguluyor. Palisade, konforlu ve akıcı bir sürüş sağlayan akıcı 8 ileri otomatik şanzımanıyla performans açısından da aynı derecede etkileyici. İster şehir sokaklarında manevra yapın, ister otoyolda gezinin, motor aile gezileri, hafta sonu kaçamakları veya günlük sürüşler için yeterli güce sahip ve hantal hissettirmiyor. Yaklaşık 37 bin dolarlık başlangıç fiyatıyla Palisade, özellikle üretim kalitesi ve güvenilirliği göz önüne alındığında, paranızın karşılığını fazlasıyla veriyor. Palisade'in puan topladığı bir diğer alan ise güvenlik. Gelişmiş sürücü destek özellikleriyle donatılmış olması, her yolculukta size ekstra güven veriyor. Güvenilirlik ve güvenlik konusundaki itibarı, onu sadece bir aile aracı olmaktan çıkarıyor. Güvenilir bir günlük yol arkadaşı. İster çocuklarınızı, ister market alışverişinizi, ister sadece kendinizi taşıyın, Hyundai Palisade tüm ihtiyaçlarınızı karşılayan sağlam bir seçim olduğunu kanıtlıyor. Sadece nereye park ettiğinizi unutmayın. Numara 3.
Mazda CX-5. Mazda CX-5, sizi asla yarı yolda bırakmayan güvenilir bir arkadaş gibidir. Her zaman zamanında, her zaman yardımsever ve yolculuklarınızı daha keyifli hale getirir. 100 üzerinden 80 ila 85'lik bir J, 500. Power güvenilirlik puanıyla CX-5, güvenilir ve yetenekli bir araç olarak ün kazanmıştır. Consumer Reports, 2013'ten beri güvenilirliğini sürekli olarak övmekte ve uzun vadeli istikrarını teyit eden bir şekilde, her yıl altın yıldız gibi 5 üzerinden yaklaşık 4,5 puan vermektedir. Kaputun altında Mazda, sürüşü keyifli bir araç sunan 256 beygir gücünde turboşarjlı bir motor da dahil olmak üzere iki motor seçeneği sunmaktadır. Ancak mesele sadece güçten ibaret değil, yakıt ekonomisi de bir diğer güçlü noktası. Baz model, otoyolda 30 mpg'ye kadar yakıt tüketimi sağlıyor, bu da benzin istasyonunda daha az durmanız ve cüzdanınızda daha fazla para olması anlamına geliyor. Bakım konusunda ise CX-5 yine öne çıkıyor. Ortalama yıllık bakım maliyetleri sadece 447 dolar, bu da çoğu rakibinden önemli ölçüde daha düşük. Büyük arıza olasılığı sadece %8, bu da nadiren tamirciye gitmeniz gerektiği anlamına geliyor. Genel olarak Mazda CX-5, güvenilir, verimli ve uygun fiyatlı bir SUV isteyenler ve yine de keyifli bir sürüş deneyimi isteyenler için harika bir seçim. 2 numara. Toyota RAV4. Toyota RAV4, uygun bir fiyata güvenilirlik, verimlilik ve çok yönlülüğün mükemmel bir kombinasyonunu sunarak kompakt SUV segmentinde liderliğini sürdürüyor. Yaklaşık 29 bin dolardan başlayan fiyatlarıyla, özellikle otoyolda 35 mpg'ye varan yakıt ekonomisi göz önüne alındığında, mükemmel bir fiyat performans oranı sunuyor. Bu akaryakıt istasyonunda daha az durma ve uzun vadede daha fazla tasarruf anlamına geliyor. Güvenilirlik, RAV4'ün asıl öne çıktığı nokta. Consumer Reports, aracı sıklıkla sınıfının en iyileri arasına sokuyor ve kullanıcı yorumları aracın sağlam geçmişini doğruluyor. Ancak mesele sadece dayanıklılık değil. RAV4'te dahil olmak üzere Toyota araçları, değerini iyi koruyarak akıllıca bir yatırım haline geliyor. Güvenlik cephesinde ise RAV4, otomatik acil frenleme ve adaptif hız sabitleyici gibi ekstra bir koruma katmanı sağlayan özelliklerle geliyor. Çarpışma testlerinde de yüksek puanlar alarak hem ailelere hem de işe gidip gelenlere gönül rahatlığı sağlıyor. Kullanışlılığı da bir diğer güçlü noktası. RAV4, arka koltukları katlandığında 1,9 metreküpe kadar bagaj hacmi sunarak kamp malzemelerinden market alışverişlerine kadar her şey için bolca yer sağlıyor.
Bu gibi avantajlarla RAV4'ün kompakt SUV kategorisinde neden referans olmaya devam ettiğini anlamak kolay. Tüm beklentileri karşılayan, güvenilir, güvenli ve şık bir araç arıyorsanız, Toyota RAV4 tam size göre olabilir. 1 numara, Honda CR-V. Honda CR-V, pratiklik, güvenilirlik ve değerin iyi bir kombinasyonunu sunarak yıllardır SUV segmentinde lider konumdadır. J500. Power ve Consumer Reports, 100 üzerinden 82 gibi yüksek bir güvenilirlik puanı vererek, sürücülerin tekrar tekrar tercih ettiği güvenilir bir araç olduğunu vurgulamaktadır. CR-V'nin temel avantajlarından biri, yılda ortalama sadece 470 dolar olan düşük bakım maliyetleridir. Bu da gönül rahatlığı ve tasarruf sağlar. Honda'nın dayanıklılık konusundaki itibarı sayesinde birçok CR-V sahibi, araçlarının minimum sorunla 300 bin kilometreden fazla yol kat ettiğini bildiriyor. Bu da dayanıklılıklarının gerçek bir kanıtı. Bir diğer büyük avantaj ise artık değer. CR-V, genellikle 5 yıl sonra orijinal değerinin %60-70'ini korur, bu da onu uzun vadede akıllıca bir satın alma haline getirir. Performans ve yakıt ekonomisi de mükemmeldir. Bazı modeller, hem şehir içi hem de uzun mesafeli sürüşler için ideal olan 30 mpg'ye kadar yakıt tüketimine ulaşır. Akıcı yol tutuşu ve dengeli sürüşü, onu çeşitli sürüş koşullarına uygun hale getirerek çekiciliğini daha da artırıyor. Dayanıklılık, yakıt verimliliği ve çok yönlülüğün birleşimiyle Honda CR-V, beklentileri aşmaya devam ediyor. İster güvenilir bir ulaşım aracı, ister aile aracı, ister değerini koruyan bir SUV olsun, CR-V her kategoride kendinden emin bir lider. İzlediğiniz için teşekkürler. Neredeyse mükemmel SUV'lerden oluşan bu listeyi beğendiyseniz, beğenmeyi, abone olmayı ve yeni araba videolarını kaçırmamak için zile basmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakın. En sevdiğiniz SUV hangisi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.